Ben Atatürk Mahallesi Muhtarı Ayhan Alper. Öncelikle ilçemize, mahallemize ve hanemize hoş geldiniz. Mahallemiz olarak, ilçemiz olarak bu arıtma tesisi yapılmadan önce en ufak bir yağmurda, yani en ufak bir çısıltıda musluklarımızdan bulanık, çamurlu su akıyordu ve bu sürekli oluyordu. Bizler bundan mahalle komşularımız sürekli şikayetçiydi. Biz bu şikayeti sürekli ilçe muhtarlarımız olarak arkadaşlarımızla beraber SASKİ'ye bildirdik, müdürlüğümüze bildirdik. Ve daha sonrası Allah'a şükür içme suyu arıtma tesisi projesi onaylandı. Bu proje 6 ay içerisinde faaliyete geçti. Yani 6 ay sürdü inşaatı. 6 ay sonra tesisimiz hizmete girdi. Ve şu anda inanıyorum ki zaten bunu biz mahallemiz halkından bu mutluluğu aldık biz. Bu mutluluğu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten arıtmamız bir menba suyu kalitesinde bizler şu anda çeşmelerimizden su akmakta. Mesela şekilde görüldüğü gibi bu şekilde. Yani bunu rahat bir şekilde çeşmemizden akan sularımızı içebiliyoruz gönül rahatlığıyla. Dün 4 aile geldi. Birkaç tane ailemiz, komşumuz aradı kendileri. Suyun gerçekten çok değişik olduğunu, yani kendilerinin ifadesiyle cam gibi su aktığını ve bir menba suyu kalitesinde su kullandıklarını dile getirdiler. Teşekkür için de Sayın Samsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Demir Başkanımızı arıyorum ve bu mutluluğu, bu teşekkürü kendilerine bizzat ileteceğim. Sayın Başkanım, iyi günler diliyorum.
İyi günler, iyi günler. Muhtarım nasılsın?
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah, elhamdülillah. Buyurun muhtarım.
Başkanım, size öncelikle sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun, hepimize inşallah. Vezirköprü'ye, sizlere de.
Teşekkürler Sayın Başkanım. İlçemize ve mahallemize vermiş olduğunuz hizmeti içme ve arıtma suyu projesi tamamlandı. Şu anda mahallemiz menba suyu kalitesinde su içmekte. Mahallemizden gelen teşekkürleri, mutluluğu sizlerle paylaşmak istedim. Mahallem adına, Vezirköprü Atatürk Mahallesi muhtarlığı adına sizlere çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Evet muhtarım, hayırlı olsun. Vezirköprü'de tabii arıtma yoktu, içme suyu arıtma. Dolayısıyla şu anda orada çok güzel bir paket sistem, bir arıtma tesisimizi hizmete açtık. Ve dolayısıyla tesis oldukça kaliteli bir tesis. Sanıyorum tam bir bu menba suyu kalitesinde suyu inşallah içmeye başladınız.
Evet, inşallah başkanım. Suyumuz maşallah cam gibi akıyor. Bunu sizle şöyle göstereyim Sayın Başkanım.
Evet, bir görelim muhtarım. Evet, afiyet olsun. Muhtarım, hemen Vezirköprü'ye bunun duyurusunu biz de yapacağız, siz de yapın. Yani insanlarımız artık içme suyu için başka bir arayışa girmesinler. Şu anda bizim musluklardan akan, orada temin ettiğimiz arıtmadan sonra su içmek için şu anda en sağlıklı, en temiz su. Yani dışarıdan alınan sulardan daha temiz, sağlık için daha elverişli bir su. Bütün mahallemize, vatandaşlarımıza bunu duyurun. Sizler de gönül rahatlığıyla kullanın ki bütün Samsun'da 17 ilçemizde inşallah bu su kalitesine ulaşma noktasında büyük bir gayretimiz var. Merkezde de su kalitemiz çok iyi. Vezirköprü'yü de bu konuda yılların bir özlemiydi. Bunu da temin etmiş olduk. Hayırlı olsun.
Emine Alper. Vezirköprümüzde önceden suyumuz çok kötü akıyordu. Yani bulanık, çamurlu. Biliyorsunuz insan vücudu için şu anda suyumuz çok önemli. Doğa için de, kendimiz için de. Sürekli her açtığımızda bulanık su, çamurlu su kullanmak zorunda kalıyorduk. Ama şu anda arıtma tesisi olduktan sonra ilk açtığım zaman suyu gerçekten bunun farkına vardım. Çok güzel, berrak, tamamen hazır su kıvamında bir su olduğunu gördüm. Çok güzel, kullanışlı. Hiç yani içimiz rahat olarak şu anda suyu kullanabiliriz.
Adım soyadım Şaban Aksu. Esnafım. 40 senedir Vezirköprü'de bu işlerle uğraşıyorum. Bu zamana kadar sularımızda yağmurlar yağdığı zaman genelde böyle bir bulanıklık oluyordu. Ama arıtma tesisi de gelince daha da güzel oldu. Büyükşehir Belediye Başkanı'na çok teşekkür ederiz. Çayın rengini de düzeltti. Artı arıtma olunca. İçimi de tadı da güzel geldi yani o konularda. Gayet güzel her şey. Bir sıkıntısı yok. Çayda daha bir ayrı güzellik var diyorlar şu anda. Ben de diyorum ki arıtma tesisi faaliyete geçince daha da farklı olmaya başladı her şey.